Hafta içi her gün 7-10 arası Kaptan'la Günün Seyri. Kaptan'la Günün Seyri. Sıkıntı yok. 10-12 Murat Show. Murat Show. 12-15 Herkesin sustuğu, duyguların konuştuğu tek program. Aç Radyonun sesini. Duygu Seli Kerim sizlerle.
Kerim sizlerle.
15-18 Radyo K'da istekler. Radyo K'da istekler. Anında iste, anında dinle. 18-21 Karadeniz Mix Şarkılar. 21.07 Geceden sabaha Karadeniz.